Azerbaycan ordusu karşısında zaman zaman geri çekilen Ermenistan ile ilgili, ABD basınında dikkat çeken bir yazı yer aldı. Foreign Policy'de yayınlanan, "Azerbaycan Dağlık Karabağ'da üstünlük kurdu" başlıklı yazıda, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın yalnızlığı anlatıldı. Yazıda, Ermeni güçlerinin işgal ettiği Azerbaycan topraklarında çatışmaların yeniden başlayacağının önceden belli olduğu belirtildi. Temmuz ayında Azerbaycan'ın kuzeybatısında 4 gün süren çatışmaların yaşandığı ancak bunun bugünkü çatışmanın nedenini oluşturmadığı kaydedildi. Gerginliğin, 1980'lerde Azerbaycan topraklarına, Ermenistan tarafından el konulmasıyla başladığı anımsatılarak, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, milliyetçi söylemlerle müzakereyi reddederek kendine fazla güvendi. Putin, onu kurtarmaya gelmiyor, görüşü yer aldı. Çatışma tırmanırken Paşinyan'ın bir Putin sorunu var. Paşinyan muhalefetteyken, Ermenistan'ın Rusya'ya bağımlılığını ve Rusya'nın Ermenistan'ın zayıflığı ve izolasyonundan faydalanmasını eleştirdi. Sonuç olarak Putin, Paşinyan'a pek sempati duymuyor. Rus medyası ona her zaman nazik davranmadı. Rusya, Minsk grubu eş başkanı olarak, Gümrü'de 3000 askeri barındıran bir askeri üssün yanı sıra başkent Erivan, yakınlarındaki hava üssüne sahip olmasına rağmen Ermenistan'a açık siyasi ve askeri destek vermekten kaçınarak, siyasi dengesini sürdürdü. Rusya, Minsk grubu eş başkanı olarak, Gümrü'de 3000 askeri barındıran bir askeri üssün yanı sıra başkent Erivan, yakınlarındaki hava üssüne sahip olmasına rağmen Ermenistan'a açık siyasi ve askeri destek vermekten kaçınarak, siyasi dengesini sürdürdü. Azerbaycan'ın satın aldığı Türk insansız hava araçları, olayları Azerbaycan lehine çeviren önemli bir faktördü. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki yakın bağlar göz önüne alındığında, Paşinyan, Türkofobi kartını oynadı. Bunların hepsi bir çaresizliği ele veriyor gibi görünüyor.